Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte VR serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz daha önce Ay'a çıkmıştık, yani bir uzay yolculuğu yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ise sizleri Mars'a götüreceğim. Gerçekten çok taklı bir oyun ve bakalım bu bölümde neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, ben hemen şöyle kulaklığımı takmak istiyorum. Şu an bir şeydeyiz. İstasyondayız arkadaşlar. Şöyle bir şu düğmeye basarsak ne olur abi? Hop! Oha! Arkadaşlar. <laughs> Evet. Şu an Mars atmosferindeyiz anladığım kadarıyla. Ve gerçekten muhteşem görünüyor taklitçiler. Evet, uzay olan aşkımı biliyorsunuz ve gerçekten bu sanal gerçeklik muhabbetinde uzay oyunları oynamaya bayılıyorum. Bu tarz oyunlar bana önerebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki farklı oyunlar da oynayacağız. Ancak ben şu an manzaraya tutuldum arkadaşlar. Evet. Şimdi oturarak oynuyoruz. Hemen şöyle geriye doğru dönmek istiyorum. Buradan bir çıkış yapacağız arkadaşlar. Hop. Niş. Evet, şöyle kapıyı bir açalım. Evet, dediğim gibi bir istasyondayız arkadaşlar. Burada ne var abi? Niş. Evet, görmüş olduğunuz gibi direkt poda binebiliyoruz. Hemen şöyle kapatalım. Bu arada sağa solu kırmadan tabii ki. Şimdi arkadaşlar şuraya gidebiliriz ya. Tamam. Evet, gidelim. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz abi. Şu an Mars yüzeyine bir iniş gerçekleştireceğiz. Oha!
We have now located the Viking 2 landing site.
Arkadaşlar. <laughs> Olayı görüyor musunuz?
I am accessing the historical records.
Şu an bir kıyafetin içerisindeyim.
The CO2 has not been kind to the Viking lander.
Uzay kıyafeti.
Please access your welding torch and repair as much as you are able.
Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Evet, burada bir tane cihazımız var. Bu arada hop, ne iş? Evet, bir tane kaynak makinesi. Bu nedir? Evet, burada bir şey yok. Şimdi taklacılar, o zaman şöyle yapacağız. Bir saniye. Şuradan alabilirim ben bunu. <laughs> Yere eğilip alacağız artık. Evet. Oldun mu boruyu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuraya bir yerleşelim bakalım. Şimdi ben bunu tamir edeceğim. Şöyle yaparsak.
Evet, tamir ettik değil mi? Güzel. Sallanıyor mu? <laughs> Oğlum süper lan. Şimdi arkadaşlar şurayı da bir tamir edelim. Ne yapacağız abi? Bir dakika. Şuradan ben tekrar bir geri geleceğim. Evet, burayı tamir edeceğiz ama öncelikle şunu bir düzeltmemiz lazım. Evet. Okey. <laughs> Süper. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olaya girmem lazım. Bunu öncelikle alabiliyor muyuz? Ha, gel buraya. Evet. Bu nedir abi? Uydu mu? Güzel. O zaman bir dakika bunu lan bir dakika kıpırda. Oha! Lan oğlum. Evet tamam. Oğlum bir saniye dur. Şöyle tam tutalım. Şunu şöyle denk getirmem lazım abi. <laughs> Uzayda tamir yapan taklacı. Tamam, şuraya da gelelim. Şimdi bununla şöyle bir oynayacağız arkadaşlar. Bir saniye.
The station's structural team says you did an excellent job.
Süper.
For someone without an advanced degree in extraterrestrial field engineering, feel free to walk around and I can display information about some of its components and equipment.
Arkadaşlar harika değil mi ya? Oha, şeye geldik, bir saniye dur. Arkadaşlar yalnız var ya, şu an olaya bakar mısınız ya? Abi çok iyi be. Çok iyi, gerçekten çok iyi. Şimdi şöyle yapalım. Poda geri dönelim.
Please enter the transpod
Şuradan şeye basalım. Şimdi Pathfinder. Okey, gidelim abi. Mars yüzeyindeki cihazları tamir ediyoruz arkadaşlar.
from the west.
Oha!
Have no fear. At 1% surface air pressure, you are safe.
Arkadaşlar olayı gördünüz mü?
But if severe enough, the fine Martian dust could do some damage to the electrical equipment on the Sojourner.
Oğlum kum fırtınası geliyor.
The station suggests, to be safe, remotely drive it alongside the transpod to shield it from the dust.
Şimdi oha! Arkadaşlar olayı gördünüz mü?
You must be quick. The station has given you access to Sojourner's remote drive control.
Buradan yönlendirebiliyoruz bunu.
Use the thumb pad to drive Sojourner to the safe zone.
Tamam, devam et. Ben de şöyle bu arada yanında ilerleyeyim. Oğlum çok iyi la. Arkadaşlar elimdeki kumandayla onu şey yapıyorum. Şuraya götüreceğim galiba. Tamam, çok iyi. Abi sen geri gel. Tamam mı?
Şöyle yap. Evet. Oha, kum fırtınasına yakalanacağız. Tamam, devam et, devam et, devam et. Devam et. Ben şöyle şuraya doğru geçsem. O da buraya doğru gelse nasıl olur? Süper. Bu arada kum fırtınası abi. Lan. Oğlum dön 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 dön. Tamam süper. Tamam okey. Geç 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 geç. Abi. Şöyle yapacağım. Oha oha, çabuk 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 çabuk. Çabuk lan. Oğlum çabuk çabuk. Oha, takılma oraya, takılma oraya. Oraya takılma. Abi çabuk. Tamam yürü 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 yürü. Tamam süper süper süper, kendimize geçirelim. Lan oğlum geri gel, geri gel. Abi yürü lan. Oha geldi geldi geldi. Kendimi de atayım abi oraya. Tamam. Geliyor musun abi sen? Aynen okey. Tamam. Çabuk.
Your timing is impeccable, traveler. Now that the storm has passed, please park back alongside Pathfinder.
Tamam. Evet arkadaşlar. Cihazı getirmeyi başardık. Tamam süper. Tamam sen gel abi buraya bir dakika. Şimdi burada ne yazıyormuş? Drive here. Ha okey. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle yapacağız. Sen gel abi bir dakika, ben şöyle geçeyim şuraya tekrar. Tamam geri gel. Evet, bunu kum fırtınasından kurtardık arkadaşlar. Ki bu da güzel bir şey. Tamam devam et. Devam et terbiyesiz. Ben şöyle geçsem. Tamam geri gel. Evet arkadaşlar şu an Süper. Hop, taklaya geleceksin. Uzayda tamir yapan taklacı. Çok iyi abi. Harika. Tamam. Ok. Şimdi abi biz bunu ne yapacağız? Şöyle bir bakalım. Bu nedir abi? Sıkıcı işler. Arkadaşlar diğer şeye geçiyorum. Kapatalım. Şimdi koloni. Tamam, koloniye gidelim bir bakalım. Oha.
The station has thanked us for our assistance.
Oğlum çok iyi lan.
The station suggests you look over towards the eastern horizon. Daybreak is soon. Do the stars remind you of your home? They are quite lovely. From the beginning of time, your species stared up at the heavens and wondered. The human need to explore and discover has not changed throughout the millennium. Witness one of your greatest achievements.
Arkadaşlar
You've seen the first human machines to touch the surface of this alien world.
şu an orada gibiyim ya.
These machines were the beginning of a long line of voyages across the ocean of space to the Red Planet, and have culminated in this new colony, a second home.
Abi yok böyle bir şey. <laughs> Evet.
Our time here, traveler, is done. We may have many more voyages of discovery ahead. I will be with you every step of the way. If I may paraphrase Alfred Lord Tennyson, come, my friend, 'tis not too late to seek a newer world.
Vay be. Arkadaşlar olayı görüyor musunuz?
Push off, and sitting well in order smite the sounding furrows, for our purpose holds to sail beyond the sunset and the baths of all the western stars until... Traveler, my apologies.
O, lan birleşmiyor.
I've received an emergency distress signal.
Dur. O.
It's coming from an unusual location.
Neyse tamam.
I'll take you there momentarily, but I must disengage our interface for a moment.
Vay be.
Brace yourself. The shift in perception can be disorienting in 2, 1.
Burası da Mars kolonisi oluyor galiba. Ne oluyor lan? Steel Wool Studios. Evet arkadaşlar. Bu arada oyun bitti galiba. Vay be. <laughs> Yalnız şeyleri falan güzel modellemişler arkadaşlar. Şu an böyle bir aşağı düşüyormuş hissi yaşıyorum. Böyle yazılar yukarı doğru çıktığı zaman. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uzay boşluğu. Vay be.
Evet, bu tarz uzay oyunlarını oynayabiliriz arkadaşlar. Bana mutlaka önerin. Yani en azından ilerleyen zamanlarda bu tarz şeyler yapabiliriz. Gerçekten çok keyifli oluyor. Özellikle yani sanal gerçeklikle birlikte oynamak çok daha keyifli arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz oyunları önerin. Ara ara sizlere sanal gerçeklik videoları çekmeye çalışacağım. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.